Bu gelinen noktada memurlarımızın, işçilerimizin, emeklilerimizin, çiftçilerimizin
Milliyetçi Hareket Partisi İl ve Merkez İlçe Teşkilatı ile vekil adayları muhtarlar için düzenledikleri yemekte bir araya geldi. Partililerin davetine tüm mahalle ve köy muhtarları iştirak etti.
çok önemli hizmetlerinde bu.
Muhtarlar Derneği ile Merkez Mahalle Muhtarları Derneği'ne verdikleri yemek davetinde konuşan Milliyetçi Hareket Partisi Vekil Adayı Doktor Murat Yapıcı, muhtarların demokrasilerin en uç noktalarında milletin iradesiyle seçilmiş en önemli temsilciler olduklarını söyleyerek muhtarların seçimlerdeki öneminden bahsetti. Yapıcı, "Biz bu devleti TÜSİAD'ın Abant'ta yaptığı toplantılarla değil, şehitlerin kanıyla kurduk" diyerek ülkenin ateş çemberinde bulunduğunu ve ciddi tehlikeler altında olduğunu söyledi.
Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kanla, şehit kanlarıyla kurulmuş bir devlettir. Kuruluş felsefesi gelişigüzel 2-3 kişinin TÜSİAD'ın toplantılarında, Abant'taki toplantılardaki gibi toplantılarda oluşturulmamıştır. Kanla ödenmiştir, kanla yazılmıştır. Herkesin ayağını denk alması gerekir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük devlettir. Gelişi güzel sokakta bulunmuş bir vatan değildir.
Davette konuşan vekil adayı Mehmet Faruk Yazgan da muhtarların özlük sorunlarına değinerek ülkede en fazla ayyuka çıkan sorunların işsizlik, yoksulluk, yolsuzluk ve terör olduğunu belirtti.
Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz muhtarlarımıza özel bir önem veriyoruz. 2002 yılı sonrasında Milliyetçi Hareket Partisi baraj altında kaldıktan sonra halkımızın verdiği dersten dersler çıkararak 80 kişilik bir araştırma geliştirme grubu oluştu.